Evet arkadaşlar, merhabalar. Benim adım Gabi. Ve size söyleyeceğim, burada çok bir hayalet var. Ve çok korkunç bir beyaz şeyinle. Orada nasıldı bilmiyorum işte. Ama çok korkunç ve salık saçlarla, önde saçlı. Bütün aklım çıkıyor ona baktıkça. Şimdi geldim size açıklayayım bu hayaleti. İşte bakın. Ah, gelme, gelme, gelme. İşte bakın, bunu istiyorum artık açıklayayım size. Gelme, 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 gelme. Ah, yok oldu hayalet buradan. İşte bunu açıklayacağım size.
Aa, arkadaşım, ne oluyor? Neden bağırıyorsun?
Burada çok büyük bir hayalet var. Arkadaşlara gösteriyorum.
Ya ne saçmalıyorsun ya? Manyak mısın sen ya Allah? Hayalet olacakmış bu evde. Kafayı yuttur kızım sen. Bravo artık. Kapat şu kamerayı artık, alma be. Allah Allah Allah.
Aa, şey, ablam bilmiyor da ondan.
Sus, kes artık, kapat şu kamerayı ya. Hayaletmişmiş. Kapat.
Kapat.